Evet, Araklı'dayız. Araklı Belediye Başkanı Sayın Recep Çebi ile birlikteyiz. Başkanım, e, Araklı'da deprem bölgesine yardımlar ne durumda? Neler var? Ne kadar yardım toplandı? Kaç tır oldu şu ana kadar?
Ee, öncelikle acımız çok büyük. Ülkemizin, Türkiye'mizin başı sağ olsun. Rahmeti rahmına kavuşan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Sağ olanlara sağlık, sıhhat diliyoruz. Göçük altında olanların bir an önce Cenab-ı Allah'ımdan kurtarılmasını Allah'ımdan diliyoruz. Yani çok çok üzücü bir olayla karşı karşıyayız. Dolayısıyla birlik zamanı, beraberlik zamanı. Allah milletimizden razı olsun. Herkes kilitlen, kenetlendi şu anda. Ee, biz de Araklı ilçemizde, Araklı ilçemizde şu anda sekizinci tırımızı doldurduk, gönderdik. Vatandaşlarımız elinde ne varsa götürüyorlar. Şu anda taleplerimiz arasında bolca su talep ediyoruz. Efendim kahvaltılık malzemeler bile ekmek talep ediyoruz. Peynirdir, zeytindir, helvadır şeklinde yani hemen yenebilecek e, maddeleri talep ediyoruz. Getiren vatandaşlarımızı anında hayırseverlerimizle, kardeşlerimizle, arabalarımıza koyup valiliğimizin koordinasyonunda e, on tane ilimize gönderiyoruz. Biz buradan hayırseverlerimize, milletimize çok teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun diyoruz.
Başkanım, gelen yardımlar arasında sizi duygulandıran veya ilginizi çeken özel bir şey oldu mu?
Tabii tabii yani e, ben devamlı buradayım. Bu organizasyonun başındayım kendim belediye başkanı olarak. Arkadaşlarımızla, kaymakamımızla, bütün arkadaşlarımızla. Mesela bir çocuğumuz kendi montunu çıkararak sırtındakini teslim etti. Yine bir çocuğumuz kumbarasını gelerek kumbarasındaki paralarını e, depremzedelere gönderdi. Yine bir vatandaşımız para göndermek isterken bize parasını vermek istiyor. Biz parasını almadık. İşte o illaki alın diye almadık. O kendisi bir montun içerisine koydu. Dedi ki işte kim alırsa alsın dedi. Ben bu şekilde para göndermek istiyorum. Bunlar güzel şeyler. Hatta bir çocuk kumbarasındaki parasını bozdurarak e, battaniye aldı. Bunlar güzel şeyler yani duygu, duygulu şeyler.
Başkanım, ne kadar devam eder bu Araklı'dan bu yardımlar? Sizce ne kadar?
Biz, biz buradayız. Nöbeti bekliyoruz. Gelen vatandaşlarımızın hayrını hepsini kabul edeceğiz. Aldığımız hayırları da yine valiliğimizde, bakanlıklarımızın aracıyla beraber yerlerine ulaştıracağız. Biz yirmi dört saat görevdeyiz. Yani onlar orada, vatandaşlarımız şu anda zor durumda. Göçük altındakiler zor durumda. Bu süreci devam edeceğiz. Halkımızla beraber devam edeceğiz. Halk olarak, yani vatandaşlarımızla, halkımızla Araklı olarak ayaktayız. Bekliyoruz yani.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Çok sağ olun. Kolaylıklar inşallah.
Sizlere de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.